iki bin yirmi iki yılının en iyi on dört korku gerilim filmi listemize hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci sıramızda No Exit filmi var. Acil bir durum için yola çıkan Darby, kar fırtınası yüzünden yolda kalır. Otoyol dinlenme alanında sığınak bulmaya çalışırken otoparktaki bir minibüste kaçırılmış bir kıza rastlayan Darby, kaçıranın kim olduğunu bulmaya çalışırken kendisini korkunç bir ölüm kalım meselesinin içinde bulur. İkinci sıramızdaki film Fall. Yakın arkadaş olan Becky ve Hunter, Becky'nin ölmüş kocasının küllerini dökmek için iki bin fit yükseklikteki terk edilmiş bir kulenin tepesine tırmanmaya karar verirler. Fakat tepeye tırmanırken merdivenin bazı bölümleri kuleden kopunca Becky ve Hunter mahsur kalır ve talihsizliklerin ardı arkası kesilmez. Üçüncü sıramızda Speak No Evil var. Biri Hollandalı, diğeri Danimarkalı olan iki aile tanışır ve hızla arkadaş olur. Aradan geçen ayların ardından özgür ruhlu Hollandalı aile, daha muhafazakar olan Danimarkalıları kırsal kesimdeki evlerine hafta sonu tatili için davet eder. Başlarda her şey iyi gibi gözükse de yeniden bir araya gelmenin sevinci, yerini yanlış anlamalara bıraktığında işler kontrolden çıkmaya başlar. Dördüncü sıramızda Eight for Silver var. bin sekiz yüzlerin sonunda geçen filmimiz bir patoloğa odaklanıyor. Patolog, ormanda ölü bulunan on dört yaşındaki bir çocuğun bir adam tarafından mı yoksa bir canavar tarafından mı öldürüldüğüne karar vermekle görevlendirilir. Bir çift patoloğu evlerinde misafir etmeye karar verir. Çift, ölen çocuğun arkadaşı olan oğullarının da iki haftadır kayıp olduğunu söyler. Beşinci sıramızda Barbarian var. Bir iş görüşmesi için Detroit'e gelen genç bir kadın kiralık bir ev tutar. Ama gece geç saatte geldiğinde eve çifte rezervasyon yapıldığını, yabancı bir adamın zaten evde kaldığını görür. Doğru olmadığını bilse de geceyi orada geçirmeye karar verir. Ama korkacağı şeyin beklenmedik bir misafirden çok daha fazlası olduğunu kısa sürede anlar. Altıncı sıramızdaki film Hellraiser. Bağımlılıkla mücadele eden genç bir kadın, kardeşinin ortadan kaybolmasından sorumlu olan esrarengiz bir bulmaca kutusunun arkasındaki sadist, doğaüstü güçlerle yüzleşmek zorunda kalıyor. Yedinci sıramızdaki film Smile. Bir hastayı içeren tuhaf, travmatik bir olaya tanık olan doktorumuz, açıklayamadığı korkutucu olaylar yaşamaya başlar. Bu karşı konulmaz derecede bunaltıcı olan dehşet hayatını ele geçirmeye başlarken, hayatta kalmak ve korkunç yeni gerçekliğinden kaçmak için sıkıntılı geçmişiyle yüzleşmek zorundadır. Sekizinci sıramızdaki film Fresh. Flört uygulamalarında uygun bekarları bulmaya çalışan Noah, markette sevimli bir adam olan Steve ile karşılaştığında şansına inanamaz. Modern flörtün dehşeti, genç bir kadının bu yeni erkek arkadaşının olağan dışı iştahından kurtulmak için verdiği cüretkar savaşta görülüyor.
Dokuzuncu sıramızdaki film Bodies, Bodies, Bodies. Büyük bir kasırga şehri etkisi altına almak üzeredir. Bu sırada yirmili yaşlardaki bir grup zengin genç, içlerinden birinin ailesine ait şehirden uzak bir evde parti yapmayı planlar. Onların eğlenceli başlayan geceleri, oynadıkları oyunun beklenenden farklı ilerlemesiyle bambaşka bir hal alır. onuncu sıramızdaki film Nope. Film, Kaliforniya'nın iç kısımlarında bir kasabada geçiyor. Uzaylı temalı filmde kasaba sakinleri gizemli ve tüyler ürpertici bir keşif yaşıyorlar. on birinci sıramızda Pearl yer alıyor. Pearl, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ünlü olma takıntısına sahip olan genç bir kızdır. Göz alıcı bir hayata özlem duyan Pearl'ün bu hayali reddedilince büyük bir öfkeye kapılır ve bir cinayet serisine başlar. on ikinci sıramızdaki film X. Hollywood hayalleri olan bir grup gençten oluşan bir film ekibi, yetişkin filmi çekmek için Teksas'ın derinliklerindeki uzak bir çiftlik evine gider. Ekip, yaşlı bir çiftin evinde çekime başlar. Ancak çok geçmeden ev sahibi ekibi iş üstünde yakalar ve o andan itibaren grup kendilerini hayatları için verdikleri umutsuz bir mücadelenin içinde bulur. on üçüncü sıramızda Orphan First Kid var. Akıl hastanesinden kaçarak zengin bir ailenin kaybolan çocuğunun yerine geçen bir kızın hikayesini konu ediyor. Ancak yeni hayatında planlamadığı durumlar vardır. on dördüncü sıradaki film Çığlık beş. Film bir dizi korkunç suçu kimin işlediğini bulmak için memleketine geri dönen bir kadının hikayesini konu ediyor. yirmi beş yıl önce korkunç cinayetlerle çalkalanan Woodsboro kasabası yeni bir katille karşı karşıya kalıyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.